Kaptan, yolcu mürettebat her şey hazır. Devam et.
Tamamdır, sert bir kalkış olacak, kemerleri takınız. Lazkopter kalkıyor. Ben dedim bu dağ başına, bu işletmemin bahçesine bu helikopteri indireceğim dedim ve indirdim.
İnandı, kolları sıvayıp yaptı.
Kemerleri takınız, Lazkopter kalkıyor.
Rizeli işletmeci dağ başındaki çay bahçesine lazkopter indirmeyi başardı.
Yöremizde değişik bir şeyler yapma gereği duydum. Türkiye'de olmayan bir şeye kafaya taktım.
Yenilik peşindeki Sedat Şimşek günlerce düşünüp taşındı, malzemelerini alıp kolları sıvadı.
Üç ay gibi kısa bir zamanda bunu buraya yaptık. Bu kadar yoğun ilgi göreceğini hiç tahmin etmemiştim.
Laskopterin ünü sosyal medyada hızla yayıldı.
Burada dağın üstünde helikopteri yapmış. Zaten bizim insanımız mucittir.
İcadının keyfini süren işletmeci herkese hayallerinizden vazgeçmeyin mesajı yolladı.
Kaptan, yolcu mürettebat her şey hazır. Devam et.